Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle FLOKİ, Bonk, Pepe ve Shiba hakkında konuşacağız. Meme coinlerdeki son durumları inceleyeceğiz, piyasayı yorumlamaya çalışacağız ve ilerleyen günlerde bizleri neler bekliyor bunlara dair yorumlarda bulunmaya çalışacağız. Floki'den başlayalım isterseniz. Floki'de son 24 saat içerisinde %4.54'lük düşüş görüyoruz. Bonk'a baktığımızda %1.17, Pepe %2.62, Shiba %0.57'lik düşüş yaşamış durumda. Tabi burada Bitcoin'in biraz daha hareketleri bu coinleri etkiliyor gibi gözüküyor. Çünkü yataya bağlamışlardı. Bir yükseliş geldi, sert bir yükseliş geldi meme coinlerde. Ardından düşüş ve sonrasında biraz daha yatay ilerleyiş görüyorduk ve bu yatay ilerleyiş süresinde biraz daha Bitcoin odaklı devam ettiklerini söyleyebiliriz. Çünkü Bitcoin dominansı hala istediğimiz seviyelere düşmedi. Tam aksine bugün itibariyle yine bir yükseliş yaşadı. Bu nedenle de Bitcoin'deki hareketler bu meme coinleri ne yazık ki bazen olumsuz etkileyebiliyor. Bitcoin yükseliş esnasında çok fazla hareket etmedi bu coinler ve ardından sert düşüş geldi. Bitcoin'de yaklaşık 1000 dolara varan bir çekilme gördük. Bu düşüşle birlikte ne yazık ki bu meme coinler düşüş yaşadı ve özellikle Bonk burada neredeyse hiç toparlayamıyordu. Tam yükseliş yaşamaya başlamışken ardından sert bir çekilme yaşadı ve ardından tekrar yatay ilerleyişe devam etti. Yani Bitcoin'in yükselişine bu sefer de ayak uyduramadı. Şimdi FLOKİ ile ilgili önemli haberler var. Önemli fiyat tahmini var daha doğrusu. Onu sizlerle paylaşmak istiyorum. Coinfinance.com'un haberi. FLOKİ İNU fiyat tahmini meme coin beklenen 0,003 dolar bariyerini ne zaman aşabilir denmiş. Kripto para piyasasının mevcut tablosunda FLOKİ İNU büyüme ve potansiyel açısından ilginç bir hikaye sunuyor. FLOKİ 2025'e kadar önemli bir fiyat artışı öngören tahminlerle dikkat çekiyor. Bu bağlamda kayda değer bir pazar genişlemesi yolunda ilerliyor. Bu iyimserlik artan topluluk desteği, yenilikçi ekosistem gelişmeleri ve kullanım ve benimsenmeye yönelik sağlam bir taahhüt ile desteklenmektedir. 2024 itibariyle Floki'nin 2.0103 dolarlık beklenen fiyat kilometre taşı ile dalgalı kripto sularında yol alması ve 2.03 dolar işaretine doğru ilerlemesi bekleniyor. Topluluk odaklı girişimler ve stratejik işbirliklerinin birleşimi Floki'nin yükselişini destekliyor ve somut değer ve fayda sunan projelere yönelik daha geniş bir yatırımcı güveni ve piyasa duyarlılığı eğilimini yansıtıyor. 2024 yılında FLOKİ için öngörülen minimum 3.073 dolar seviyeleri ve ortalama 3.0904 dolarlık işlem aralığı dikkatli bir iyimserlikle belirlenmiş bir çerçeveyi gösteriyor. Bu tahminler yalnızca spekülatif değil, aynı zamanda piyasa dinamikleri, teknolojik gelişmeler ve dijital para birimlerinin evrimleşen manzarası ile ilgili ayrıntılı bir anlayışa dayanmaktadır. Geleceğe yönelik olarak meme coin'in kripto endüstrisindeki potansiyeli sadece umut verici değil, parlak bir geleceği simgeliyor.
Yenilik ve topluluk gücünün bir işareti olarak konumlandırılan FLOKİ İNU, büyüme, istikrar ve değeri bir araya getirerek hem yatırımcılar hem de meraklılar için beklentileri yeniden tanımlamaya hazırlanıyor. Coinfinance.com olarak bildirdiğimiz üzere bu heyecan verici yolculuğa girerken FLOKİ dayanıklılığı ve hırsı temsil ediyor ve kripto para birimi evriminin yeni bir bölümünün habercisi olarak öne çıkıyor denmiş. Tabi biliyorsunuz FLOKİ ilk olarak meme coin olarak çıkmıştı ki hala meme coin olarak geçerliliğini koruyor ama arka planda çalışmalarına devam ediyorlar. Bunu yeni projeler satın alarak, örneğin TokenFi biliyorsunuz yeni projelerinden bir tanesi. Burada farklı alanlara da açılmaya çalışıyorlar. Aynı zamanda kredi kartları, banka kartları daha doğrusu çıkartacaklar. İlerleyen süreçte farklı reklam kampanyaları, belki zincir üzerinde yeni geliştirmeleri bizlerle paylaşmışlardı. Valhalla'nın yeni sürümü yayınlanacak. Bunların hepsini aslında bizlerle paylaştılar ve ilerleyen süreç için de bir meme coin'den çok daha faydalı bir hal alacağı benziyor. Bu nedenle FLOKİ açıkçası meme coin'ler açısından benim gözdelerimden bir tanesi diyebiliriz. Hem faydacılık açısından hem benimsenme açısından, çünkü topluluğuyla da bir yandan iç içe ve sürekli de gelişmeye açıklar. Bu önemli bir konu. Bir yandan işte az önce bahsetmiş olduğumuz reklam kampanyaları, sürekli kendilerini geliştirme, bunlar da yine kıymetli diye düşünüyorum. Bu nedenle burada evet bir fiyat baremi belirtilmiş fakat belki bu seviyelerin altında kalır, belki buraların üzerine çıkar. Bunu tam olarak kestiremeyiz çünkü kripto piyasasındayız. Bir günde Bitcoin 10.000 dolar düşebiliyorken ertesi gün belki 20.000 30.000 dolar daha yükselme potansiyeli var. Bu nedenle neyin ne olacağını böyle uzun vadeli bir beklenti içerisinde olmak çok doğru olmaz. Ama 2024 yılı içerisinde kripto piyasası için bazı olumlu beklentiler var. Burada en önemlilerden bir tanesi artık Fed'in faizde indirime gitme potansiyeli. Önümüzdeki günlerde gerçekleşmesi beklenen Bitcoin'de halving ve bunun yanı sıra tabii birçok farklı etkeni de yine dahil edebiliriz ama bu iki konu özellikle 2024 yılı için piyasanın çok daha ileriye gitme potansiyelini arttırıyor diye düşünüyorum. FLOKİ de yine bu ileri süreçte yükselişlerden faydalanabilir diye düşünüyorum. Bir diğer önemli konu da SHİBA ile ilgili arkadaşlar. Bu da cointürk.com'un haberi. Şöyle başlığı sizlerle paylaşalım. Analist açıkladı, Shiba Inu'yu bu seviyeden alın, bir SHIB kaç dolar oldu diye bir başlık görüyoruz. Yine burada da SHİBA ile ilgili bir tahminde bulunulmuş. Tecrübeli bir piyasa analisti Shiba Inu'nun fiyat hareketlerinde olumlu bir eğilim gözlemledi. Son kripto para piyasası gerilemesi sırasında 4.0238 dolara kadar düştükten sonra SHIB bu destek seviyesinde iki kez toparlandı. Bu çifte sıçrama bu fiyat noktasında önemli bir alıcı ilgisine işaret ediyor denmiş. Analist Ship Knight X'teki bir yazısında bu davranışın önemini vurgulayarak birçok yatırımcının 4.0238 doları Shiba Inu için uygun bir giriş noktası olarak gördüğünü öne sürüyor.
Daha önce SHIB 4.0328 dolar seviyesinde bulunan direnç seviyesini aşmaya çalışsa da bunu başaramamış ve fiyat geri çekilmişti. Tabi burada Bitcoin'in düşüşünün de aynı şekilde baz alabiliriz. Çünkü Bitcoin'deki sert düşüşle birlikte pek çok meme coin all time high zirvelerinden ne yazık ki aşağı doğru düşüşler yaşamıştı. Ancak SHIB'in 4.0238 dolarlık güçlü desteği teyit edilmesinin ardından SHIB'in yeni zirvelere doğru yükselme potansiyelinin artacağına olan inancını da koruyor. Shiba Inu'nun geleceği denmiş. SHIB Knight 4.0238 dolar ile 4.03281 dolar seviyeleri arasında bulunan işlem bölgesinin Shiba Inu için bir birikim aşamasında işaret ettiğini belirtti. Analiste göre bu yatay fiyat hareketinin ardından SHIB'in yeni ATH'lere hareket edebileceği potansiyel bir kırılmalar yaşanabilir. Bu konuda soru işareti yaratan ise Shiba Inu'nun önceki zirve fiyatlarını geri kazanıp kazanamayacağıdır. Takvimler 2021 yılını gösterdiğinde Shiba tüm zamanların en yüksek seviyesi olan 4.08845 dolara yükselmişti. Yaşanan son rallide ise fiyat 4.044 dolara ulaştı. Piyasayı yakından takip eden kişiler bir Bitcoin halvingi öncesi kripto varlık için bir toparlanma öngörüsünde bulunuyor. Bazı analistler SHIB'in kısa bir süre içerisinde geçmişte elde etmiş olduğu tarihi zirvesini aşabileceğini tahmin ediyor. Son zamanların en düşük seviyesi olarak görülen 4.02249 dolar bölgesi ise önemli bir satın alım bölgesi olarak fırsatı olarak kabul ediliyor denmiş. Yine burada da Shiba için tabii ki önemli bir analizde bulunulmuş. Tabii ben burada hemen kendi analizimi de sizlerle paylaşmak istiyorum. Çünkü Shiba kendi tahminime göre burada bir düşen kanalın üzerine çıkmış durumda ve bu da bana göre yakın zamanda bir hareketlenmeyi başlatabilir. Çünkü bu seviyelerin üzerinde kalıcılık sağlanması biraz daha fiyatın toparlanmasının ve ortalamanın biraz daha yukarı seviyelere çıkması anlamına gelecektir. Bu nedenle bu seviyelerin üzerinde kalıcılık bizler için önemli. 4.027 seviyeleri güçlü destek noktaları ve buraların üzerinde kalıcılıklar bizleri 4.029'lu seviyelere ve belki buranın da üzerinde artık 4.035'li seviyelere kadar taşıyabilir. Aşağı noktalarda bizleri bekleyebilecek önemli destek noktaları sırasıyla 4.027'li seviyeler. Buranın aşağısında düşen trendin üst band noktası yaklaşık olarak 4.026'lı seviyeler. Buralar yine güçlü destek noktası oluşturacaktır ve oranın da ardından artık 4.024'ler ve düşen trendin orta band noktası olan 4.022 400'lü seviyeler yine güçlü destek noktaları oluşturabilir diye düşünüyorum. Floki'den devam edecek olursak Floki'de ne yazık ki yine güçlü bir direnç noktası olan 3.024 900'lü seviyeler kırılamadı arkadaşlar. Burada görebileceğiniz üzere 3.024 800'lü seviyelerden bir tepki buldu ve özellikle Bitcoin'deki aşağı yönlü ivmenin de devam etmesiyle birlikte Floki'de düşüşler geldi ve bulunduğumuz noktada biraz daha yatay bir seyir izliyor Diyebiliriz. Burada önemli destek noktamız var. 3.022 600'ler güçlü destek noktalarımız ve burada tabii ki yine 100 saatlik hareketli ortalamanın da destek noktası olduğunu belirtelim. Buranın da aşağısında 3.022'li seviyeler yine güçlü destek noktası olarak bizleri bekliyor. Buranın da aşağısında 3.020'li seviyeler. Fakat yukarı yönlü ivmenin devam etmesi durumunda burada bizleri bekleyebilecek ilk önemli direnç noktası 3.024'ler. Oranın da üzerinde 3.024 900'lü seviyeler, artık buraların bir an önce kırılması gerekiyor. Daha yukarıları hedefleyebilmemiz için en güçlü direnç noktası şu an itibariyle 3.024 900'lü seviyeler gibi gözüküyor. Pek çok kez denedik ve bir türlü kıramadı. Tekrardan bir deneme gelirse belki bu sefer aşabilir ve aştığı durumda da 3.028 ve 3.030'lu seviyeler önemli direnç noktası olabilir. Pepe'den devam edelim. Pepe'de de yine ne yazık ki güçlü bir direnç noktası oluşmuş durumda. 5.075 800'lü seviyeler Pepe için yine güçlü bir direnç noktası ve bu seviyelerde yine Pepe'de de aşılamaya ve buranın üzerine çıkamadığı sürece biraz daha baskılı bir ilerleyiş devam ediyor. Burada görebileceğiniz üzere hem 50 saatlik hem 100 saatlik hem 200 saatlik hareketli ortalamada artık bu seviyelere yaklaşmış durumda. Buraların üzerine hacimli bir kırılım bizleri çok daha yukarı noktalara taşıyabilir. İlk olarak burada 5.080'li seviyeler önemli direnç noktası ve oraların da üzerinde artık 5.095 ve 4.010'lu seviyeler önemli hedef noktaları olabilir. Aşağı noktada bizleri bekleyebilecek önemli destek noktaları 5.067'ler ve 5.060'lı noktalar. Son olarak Bonk'a bakalım. Bonk'ta da şu an itibariyle bir hareketlilik var. Yukarı yönlü ivmeyi denemişti. Yükseliş denedi. Yaklaşık 4.023.95 seviyelerinden bir tepki buldu ve aşağı doğru hareket başladı. Burada Bitcoin'in tabii ki büyük bir etkisi olduğunu belirtmekte fayda var. Videonun başında söylediğimiz gibi Bonk tam harekete başlamıştı. Ardından Bitcoin'de bir düşüş geldi ve sonrasında Bitcoin'deki yükselişe ayak uyduramadı ve biraz da yatay bir ivme görebiliriz diye düşünüyorum. Burada 50 saatlik hareketli ortalamanın destek oluşturduğunu görüyoruz. Oranın aşağısında 4.022 300'lü seviyeler güçlü destek noktamız. Oranın da aşağısında 4.020 620'ler yine güçlü destek noktamız. Yukarı noktadaysa bizleri bekleyebilecek önemli direnç noktası 4.023 69'lar. Oranın üzerinde 4.024 300'ler ve oranın da üzerinde 4.025'li seviyeler güçlü direnç noktası oluşturacaktır. Şu an için söyleyebileceklerimiz bunlar arkadaşlar. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bu videoda anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızda karınızdan da zararınızdan da bizler sorumlu değiliz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.